Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'a devam ediyoruz. Yanımda Görkem var. Görkem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen videoyu çok beğenmişsiniz. Bunu like'larınızla belli etmişsiniz. Biz de Görkem'le devam etmeye karar verdik Critical Ops'a. Görkem, bugün imhaya gireceğiz tekrardan. Geçen seferki olduğu gibi. Umarım güzel oynayabiliriz.
Tamam. İnşallah yani önceki seferden ya bu harita.
Evet. Sevmediğim bir harita geldi.
Ben ilk defa haritayı görüyorum bu.
Ben bu haritayı oynadım.
Ben ilk defa görüyorum galiba. Ha, ben bunu sevmemiştim evet. Ölüm oyununda oynadım ben bunu, çok gıcık.
Ha, iyi terörist.
Galiba.
Güzel.
Terörist mi ya? Ya P90.
Görkem bir kere de P90'da ayrı kal.
Kalmayacağım.
Kim vuruyor lan?
Ben sıkıyorum lan.
Oha. Oha, hile var. Hile var.
Nasıl?
Adam resmen taramalı sniper sıktı.
Bak senin ben. Bak senin ben.
Dur dur dur.
Öldürdüler beni.
What? Bu nasıl sniper kullanmak lan?
What the hell? Ya bana da sniper.
Ama biz baştan yenildik ki ya.
Ne biliyorsun? Ama doğru hileli de olabilirler. Ya ben hiçbir şey almayacağım tabanca. Hiçbir şey almayacağım.
Ben de aldım. Ben bir tane flash aldım.
Ben hiçbir şey.
Ben A long gidiyorum ben. Artık A long mu denir bilmiyorum. Burası A long olması lazım.
Abi bomba sende mi?
Yok, bende değil.
Ya bak şey attılar. Ya headshot yedim ya. Ey bırak harekat.
Keşke peş. Şuraya bir flash atıp geçeceğim.
Flash, flash, flash.
Ben geçtim. Burada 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 burada. Burada. Abi yok ya. O bizimkinin bir canı var.
Oha adamın bir... He.
Onu da vurursun la.
Yani bizimkiler noob, biz de noob.
Ay ay.
İyi ki hiç silah değiştirmemişim. Vektörü aldım. Vektör güzel mi abi sana göre?
Güzel fena. Kapı çarpıyor.
Kapı kırıldı ya.
<laughs> Kapı çarpıyor. Ne oluyor? Şu kenara geçersem kendimi kurtarabilirim.
Kırıldı.
Geç.
Kırıldı kırıldı.
Geç. Hah, tamam.
Kırdım kırdım. Al kırdım kırdım.
Bizimki geç.
Nasıl headshot attı bana avgula?
Ülke senin yaptığı gibi.
Ben avgla mı headshot attım adamlara? Lan orada çarpı var ya.
Ananı avradını la, flash yemedin mi sen ya? Canımı azalttı.
Abi küfür yok. Bir de bana diyorsun.
Oo, pusmuş.
Aa! Headshot attın.
Pusucu.
Orada da bir tane var.
Ben de alayım.
Oo, silah şekil.
Ananı.
Oo, Avgula öldürdüler yine sana.
Tövbe tövbe. Oğlum yok, bunlara karşı çıkamıyoruz ya. Yalnız o bizimkiler bombayı kurdu.
Oo, bizim bomba yerleşti. Lan orada.
Lan at.
Lan.
E?
Lan vursana ya.
<laughs> Ne oluyor lan? E?
<laughs> Aa.
Ne oluyor lan?
Lan.
Geri. Allah'ım beyinsizleri ya.
Ya salaklar ya.
Lan beyinsizleri ya. Oh, çıldıracağım.
Ya bir kere bomba bana gelsin de ne oluyorsa olsun. Yeter lan.
O adamları pompalıyla üstlerine yürüyeceğim. Yakın mesafe geliyor adamlar sürekli.
Dur bekle.
Oğlum ya.
Ben her şeyi aldım bombalardan. Lan yine bomba bende değil ya. Yeter lan.
Ben biraz pusacağım. Ondan sonra pompalayacağım.
Flash attılar. Lan nasıl vuruyorlar beni ya? Çıldırtmayın beni.
Bir flash attıktan sonra hemen geçeyim.
Ya çıldırtıyorlar beni. Yine avgula headshot yedim. Galiba.
Burada yine mi pusuyorsunuz lan?
Abi bomba sende mi? Yok, bomba sende değil.
Aa, temiz mi?
Aa, temiz evet.
Oy, burada bizimkiler yargı dağıtmış. Uf, M4.
Silaha bak. Oo, avg.
Onu ne oldu? Oo. Lan adam gelmesin de bir yerden.
Adam.
Bir tek ben mi kal? Yok. Adamlar tek kişi.
Yok. O bir kişi kalmış senden başka. Arkadaş olarak.
O adam orada bir yerde. Ölmedi değil mi ki bizimki?
O adamın canı da 59 bizimkinin. Otur lan otur.
Oh, bizimki kaza, bizimki vurdu.
O headshot attı.
Bizimki nerede lan?
Avg alacağım lan yeter.
Yok mu alacaksın? Benim AUG çok güzel.
Avg var mı ki ya?
AUG o karşı takıma göre.
Hayır.
Uf, AUG'um var.
Sen yine şanslısın abi.
Yalnız AUG'u diğerde buldum, AUG çok güzel deseni var. Ha bak. Biraz pusacağım.
Yeter lan, ben de birisini öldüreyim.
Arkadaşlar şöyle smoke.
Hadi abi.
Uf, bizimkini harcadılar. Şunu da atayım. Yani doğru atmışımdır inşallah.
Abi sen de daha ne kadar pompa atacaksın ya.
Gidiyorum ben. Bombayı ben aldım.
Ben sıkıyorum bana göre.
Yani bu AUG'u kaybetmek istemiyorum ya, lütfen. Şuradan hep pusuyorlar, çıkıyorlar.
<gasps> Lan. Sizin yapacağınız. Hadi lan abi. Aa, bomba sende mi? Hadi yerleştir.
Orada pus. La pus orada.
Sesler de kapalı.
Oradalar. Hadi lan bunu da kazan.
Arkalamazsa. Aa, arkaladı. Ya şom ağzıma ya.
Lan hadi lan, hiç kimse kalmamış.
Aa, kaybettik. Yok, kaybettik. Adam çözüyor şu an bombayı.
Çözdü bile. Lan.
Çözdü.
Bekliyor lan.
Ya oğlum arkaladı ya. Üf, keşke.
E be arkandan bakaydın.
Ne bileyim arkamdan geleceğini.
Senin şam ağzının olduğunu biliyorsun.
<clears throat> Aa, bombayı biri bana attı.
Bak bak. Ay, smoke.
Bu sefer farklı bir yöntem gidiyorum.
Smoke.
Ananı
Lan yeter ya. Yeter ama.
ağzıma bomba girdi. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gülşen'e bir şey anlatmak zorunda kaldım. Mal gibi bağırıyor, tövbe tövbe ya.
Headshot attım.
Adam birden çıktı önüme. AWP'si mi var bunun? Of.
Şekil. Ya adamlar da nasıl zengin ya.
Kardeş bomba ben. Dur şu bombayı atayım.
Niye bombaya atıyorsun?
Bizimki alsın, ben burada pusacağım. Ya <laughs> Allah'ım çıldıracağım.
Headshot attı tekliydi adam sana.
Ya oha ya. Oha, AWP attı.
Yeter ama ya.
Abi bu adam hile değilse ben de bir şey bilmiyorum ya.
Oha, takımlar yer değiştirdi. Yeter.
O adam hile değilse ben de bir şey bilmiyorum cidden ya.
<laughs> Bir de hiledeymiş. Ya flash'ı boşa harcadım.
Nereden bileceğim? Mal. <laughs> Görkem.
<laughs> Ben sizin yapacağınız işe ya.
Şöyle atacağım. Patlamış olması lazım. Sesler de kapalı. Öl artık öl. İkinci. Ama MR90. Lan MR'la iki tane vuruyorum ölmüyor ya, sinirim bu. Al işte. Salak bıçakla niye git? Bak yine aynısını yapıyorlar. Oğlum vurun. Aa, sonra da adamlar sizi vuruyor bak. Ne yapıyorsun?
Lan!
Al işte. Ya Allah'ım ya.
Gerizekalı. Ya nooblar ya.
Ama biz mi kazan? Ne oldu lan orada?
Abi aha biz kazandık ama.
Aa, aynen biz kazanmışız.
Ne?
Gerçekten.
Hayır.
Coalition wins dedi. Skorda 4-1'di zaten.
Aha P90 aldım.
Al işte flash almamış. Ama ben kör oldum.
Sen flash almadığın için kendin de kör olabilirsin abi.
Lan oğlum adama bir tane bile vuramadım ya. Ben niye tekli aldım ya? Benim de beynim ya.
Yani sen
Vurun lan vur. Vuracak da oho.
sıkacak da. Ya of ya P90'la bile şey yapıyorlar.
Yok yok.
Salak adam ya. Adam mal ya.
Abi bizimki AFK. Abi chatte bir şeyler dönüyor sanırım. Aynen. Dur. Şuradan küfür dönmez umarım. Umarım.
Ömer'im.
Şunu bir açayım.
Lan bak gerizekalı ya.
Bak bak. Aa küfür ettiler abi. Allah, arkadaşlar özür dilerim onun adına.
Ne dediler?
Tövbe tövbe ya.
Abi kapat şunu ki.
Kapattım kapattım. Gitti deme küfür.
Ben görmüyorum ki onları, umursamıyorum. Küfürcüler işte ya. Ne küfür ettiler ki yani, kötü mü?
Hı? Kötü küfür ettiler. Yani küfürün iyisi de olmaz zaten, saçmalama.
Ya
Ben de mi pusayım illa ki? Ana oradaymış.
yeter ulan.
Abi öyle bir kamufle olmuş ki kafası.
Ya bak yeter ama ya yeter.
Görkem sakin ol.
Ya hepsi de bıçakla geziyor ya.
Abi bizimkiler.
Ya dans ediyor.
Bak bak <laughs> ya Allah'ım çıldıracağım. Ne yapıyorsunuz?
Ya mal salak.
Al işte al al. Al işte ya.
Ya vur ya.
Abi bizim adamlar beleşe el veriyor el ya.
Kaybettim.
Çok saçma oynadı bizimkiler. Biz de tabii ki. Bizimkiler resmen adamlar oyun salıyor.
Af ya.
İki leşim var.
Benim 0.
Neyse Görkem bu videonun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar bugün bu videoluk veya bugünlük bilmiyorum daha çeker miyiz? Bizden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.